بسم Allah الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Muhterem Müslümanlar, Maun suresini tanımaya ve anlamaya çalışıyoruz. Surenin ikinci ayetine kadar gelmiştik. Rabbimiz dini yok sayan, din yokmuş gibi bir hayat yaşayan, diliyle iddia planında dini olduğu halde, ben de Müslümanım dediği halde, yaşantısıyla, hayatıyla dinsiz gibi bir hayat yaşayan ve bunun sonucunda da toplumdaki en zayıf kesim olan, en zayıf halkı olan yetimlere zulmeden, yetimleri hor hakir gören, onları itip kakan zalim insanların özelliğini anlatıyor. Yetim kelimesini duyduğumuz zaman hepimiz şu gönlümüzde bir burukluk hissederiz. Çünkü yetimlerin ana diye, baba diye sarılacakları, bir sıkıntı anında, bir korku ve endişe anında sırtlarını yaslayacakları o da yoktur. Bundan mahrumdurlar. Başlarını okşayacak, onlara sahip çıkacak, onları himaye edecek o velilerden, ana babadan mahrum oldukları için de en zayıf halkadırlar ve muhtaç kimselerdir. Değerli kardeşlerim, ne yaparsanız yapın bu toplumda yetim sınıfını asla bitiremezsiniz. Allah'ın bir takdiri olarak savaşlarla, hastalıklarla, depremlerle veya ecelle bir şekilde birçok çocuk maalesef yetim kalacaktır. Allah hem onların derecelerini bu ağır imtihanla yüceltmek isterken hem de yetimler üstünden toplumu imtihan etmektedir. Yetimlik çok zor ve ağır bir imtihandır. Ama hiçbir şekilde utanılacak veya kusur sayılacak bir şey değildir. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de biliyorsunuz yetimdi. Yani düşünebiliyor musunuz? İnsanların içinde Allah'ın en çok sevdiği kul olan Hz. Muhammed Aleyhisselam bir defa bile baba diyemedi. Anasına şöyle doya doya sarılamadı. Babasını hiç göremedi. Anası da 5 yaşında zaten vefat etmişti. Yetimlerin sultanı olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hem anadan hem babadan mahrumdu. Bu utanılacak bir şey değil. Bu bir kusur da değil. Allah yüksek derece vermek istediği kullarını işte bu şekilde imtihan etmek istiyor.
Dinimiz yetimlere kol kanat germeyi, onları himaye etmeyi emrediyor. Eğer bir toplumda yetimlere sahip çıkılmazsa o yetimler asla ortada kalmaz. Ya kafirlerin elinde bir oyuncak olurlar ya da Müslümanların başına bela olurlar. Yetimler toplumun sigortasıdır. O sigorta attığı zaman toplum, millet, devlet hepsi karanlıklar içinde kalmaya mahkumdur. Ama eğer o yetimler himaye edilirse, onların eğitimleriyle, ahlaklarıyla, terbiyeleriyle toplum ilgilenirse, işte o zaman o yetimler toplumun ışık kaynağıdır, aydınlığı olacaktır. Yetimler duruma göre ya patlamaya hazır bir bomba ya da Allah yolunda her türlü zorluğa göğüs geren bir mücahit olma potansiyelini taşırlar. Değerli kardeşlerim, İslam medeniyetine dönüp baktığımız zaman İslam medeniyeti yetimlerden fatihler çıkarmış, yetimlerden alimler çıkarmış, yetimlerden müfessir, muhaddis, müçtehit çıkarmış. Mesela bakın, Afrika Fatihi Musa bin Nusayr'ın hayatını bir okuyun. Endülüs Fatihi Tarık bin Ziyad'ın hayatını bir okuyun. Bunlar hep yetimlerdi. İlk dönem müfessirlerin ve müçtehitlerin, muhaddislerin hayatına bir bakın. 1200 senedir adı ölümsüzleşmiş olan o yüce insanlar hep yetimdi. İkrime bir yetimdi, Mücahit yetimdi, İlk müfessirlerden Dahhak bir yetimdi, Ata bir yetimdi. İslam medeniyeti o yetimlerden cevher çıkardı. Ama bugün geldiğimiz noktada bakın, biz yetimlerden ne çıkarıyoruz? Sokak çocukları, uyuşturucu bağımlıları, tinerciler, balleyciler, teröristler, toplumun başına bela olan hırsızlar, Allah tanımayan merhametsizler çıkarıyoruz. İşte İslam medeniyetinin farkı buydu. Değerli kardeşlerim, toplumda sığınağı olmayan, dayanağı olmayan, mazlum konumunda olan bu çocuklara kötü muamelede bulunmak maalesef bu toplumun en büyük hastalıklarından birisi. Özellikle yetim kızların haline bir bakın. Devlet koruması altında olan o yetim kızların hayatlarını bir incelediğiniz zaman görürsünüz ki dramlarla dolu. Hep istismar edilmişler. Hep sahipleri yok diye, ana babalarından mahrum diye hedef tahtasına konmuş ve maalesef zulmedilmişler. Mesela bugün topluma bakıyoruz. Akrabalarından birisi yetim kaldığı zaman sırf milletin dedikodusundan kurtulmak için o yetimi evinin içine alan, görünürde ona sahip çıkmış gibi gözüken ama gizliden gizliye onu sömüren, ona zulmeden, evin bütün işini ona yaptırarak ona eziyet eden onlarca yüzlerce insan biliyoruz.
Dinim var dediği halde dinsiz gibi bir hayat yaşayanlar, Allah korkusu olmayanlar, onlara sıcak bir yuva olacakları yerde, onlara sahip çıkacakları yerde, onların eğitimleriyle, ahlaklarıyla ilgilenecekleri yerde maalesef tam tersini yaparlar. Ama Allah'tan korkan, vahye göre bir hayat yaşamaya çalışan, benim adım Müslümandır, dinim İslam'dır diyen her yiğit yetimlere sahip çıkmak zorundadır. Bunun başka bir çaresi yok. Çünkü yetimler Allah ve Resulünün bu ümmete emanetidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Yetime baba gibi olun, baba gibi davranın. Eğer anası yoksa yetimler için bir ana olun, onlara sahip çıkın, onlara şefkatli bir ebeveyn olun. Allah Resulü böyle buyurmuş. Yine bakın Allah Resulü şöyle buyurdu. Eğer kalbinizin yumuşamasını istiyorsanız yetimlerle ilgilenin, onların sıkıntılarını giderin, onların başlarını okşayın. Eğer sizden biriniz sevgi ve merhametle yetimin başını okşarsa, başındaki her bir tüy adedince Allah ona bir sevap yazar, onun bir günahını siler. Allah katında en hayırlı ev, içinde bir yetime sahip çıkılan, şefkatle davranılan, merhametle muamele edilen evdir. Ama Allah katında en kötü ve şerli ev de içindeki yetime kötü davranılan bir evdir, ev halkıdır. Allah Resulü Aleyhisselam böyle buyuruyor. Yine Aleyhisselam şöyle buyurmuş. Hiç şüphesiz yetim ağladığı zaman onun ağlamasından dolayı Allah'ın arşı titrer. Allah her şeyi çok iyi bildiği halde meleklerine der ki, ey melekler, babasını toprağın altına aldığım bu yetimi kim ağlatıyor, niçin ağlıyor? Melekler kemale edeple derler ki, Ya Rab, her şeyi en iyi bilen sensin. Ve bunun üzerine Allah şöyle buyurur. Ey melekler, siz şahit olun ki kim onu susturur, onun sıkıntısını giderir, onun gönlünü hoş tutarsa ben de yarın kıyamet gününde onun gönlünü hoş tutacağım, onu razı edeceğim. Siz şu muazzam hadis-i şerife bakın. Siz dünyadayken yetime sahip çıkın, yarın Allah da size sahip çıkacak. Yetimin gönlünü hoş edin, onun ahlakıyla, onun eğitimiyle ilgilenin, onun kafasına Allah'a götürücü ilmi yükleyin, onun gönlüne ve kalbine Allah'a götürücü iman yükleyin, onun midesine temiz ve helal rızık koyun ve ondan sonra bakın görün kıyamet gününde Allah size nasıl sahip çıkacak. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselam yaşadığı hayatı boyunca yetimlere o kadar çok sahip çıktı ki sadece örnekler üzerinden saatlerce dersler yapılabilir. Ama biz son dönemine bakalım. Hazreti Enes radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Allah Resulü son anlarını yaşıyordu.
Ve en son söylediği sözler şunlardı. 3 defa dedi ki, ey ümmetim, namaz konusunda Allah'tan korkun, namaz konusunda Allah'tan korkun, namaz konusunda Allah'tan korkun. Ve sonra şöyle buyurdu. Elinizin altında çalıştırdıklarınız konusunda Allah'tan korkun. Ve sonra da şöyle buyurdu. İki zayıf hakkında Allah'tan korkun. Dul kadın ve yetim çocuk. Dul kadın ve yetim çocuk. Allah Resulü Aleyhisselam'ın son sözleri bunlardı. Şimdi düşünün. Bir insan ecel yastığına baş koymuş. O son anlarını yaşarken dilinden dökülen o sözler hayatı boyunca en önemli gördüğü sözlerdir. Allah Resulü Aleyhisselam'ın son sözleri buydu. Dul kadınlar ve yetim çocuklar hakkında Allah'tan korkun. Bunu 3 defa tekrarlıyor ve sonra da vefat ediyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yetim analarını da unutmamış. Şimdi doğru, babası vefat etti, çocuk yetim kaldı. Peki o kadın ne olacak? Kadın hem o yetimlere bakmak zorunda hem de dul kaldı, kocasından mahrum kaldı. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda sırtına 2 kat yük bindi. Onların rızıklarıyla, onların beslenmeleriyle, mideleriyle mi ilgilensin? Onların eğitimleriyle, onların ahlaklarıyla mı ilgilensin? Yoksa zalim insanların istismarına karşı onlara kol kanat geren bir siper mi olsun? Dul kadınları Allah Resulü Aleyhisselam unutmamış. Ve bakın, buna sabreden, isyan etmeyen, Allah'tan gelen bir takdir olarak gören ve dişini sıkan, dayanan kadınlara Allah Resulü Aleyhisselam'ın müjdesine bakın. Allah Resulü şöyle buyurdu. Cennetin kapısını kıyamet günü ilk ben açacağım. Ben cennetin kapısını açmak için ilerlerken bir de bakarım ki bir kadın beni geçtiğini görürüm. Şaşırırım. Döner derim ki, ey kadın sen de kimsin? Ben Allah'ın Resulüyüm. İnsanlığın en şereflisiyim ve cennetin kapısını açacakken sen kimsin de hangi faziletli işi yaptın da benim yanımdasın ve beni geçiyorsun? O kadın döner der ki, ey Allah'ın peygamberi, dünyadayken yetim kalan çocukların anasıyım ben. Onlara siper olmuştum. Onlara maddi ve manevi anlamda kol kanat germiştim. Dayanmıştım, sabretmiştim. Yüküm 2 kat, 5 kat daha artmıştı. Ama isyan etmemiştim. Allah bugün mükafat olarak beni seninle beraber cennetin kapısını açmam için vazifelendirdi. Siz şu müjdeye bakın. Bir başka hadisi şerif. Allah Resulü şöyle buyurdu.
Ben ve karşılaştığı sıkıntılar yüzünden yıpranmış bir kadın kıyamet gününde işte şu iki parmak gibi yan yanayız. O kadın ki kocası vefat etmiş, kendisi de dul kalmıştır. Asildir ve güzeldir. İsteseydi yepyeni bir hayat kurabilirdi. Ama o çocuklar kocamdan bana bir emanettir gözüyle baktı. Ve kendi güzelliğini unuttu. Kendine bakım yapmayı da unuttu. Gece gündüz o çocukları için saçını süpürge etti deriz ya. Yıprandı, kendini o çocuklarına vakfetti. İşte kıyamet gününde o kadınla biz yan yanayız cennette diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Yetimlerle ilgilenmeyen imanını tekrar sorgulasın. Onun inancı sıkıntılıdır. Zira Maun suresi görünürde Müslüman olduğu halde Müslümanlıktan uzak bir hayat yaşayan insanların özelliğini anlatırken ilk madde olarak bunu söyler. Sorgulayın kendinizi. Yetimler konusunda ne yapıyorsunuz? Toplumun sigortası olan yetimlere nasıl destek verdiniz? En azından maddi anlamda destek verin. Maddi bir ihtiyaçları yoksa manevi anlamda onlara destek verin. İlminiz, bilginiz mi var? Onların akıllarını Allah'a götürücü ilimle doldurun. Yeteneğiniz mi var? Gidin onların kalplerini Allah'a götürücü imanla doyurun. Ama hiçbir şey yapamıyorsanız bari yetimlere şefkatle, merhametle davranın. Onların başını okşayın. Onlar sıcak bir yuvayı sizde bulsun, sizde görsün de Allah da sizin imanınızı onaylasın. Allah yetimlere siper olan, yetimlere kol kanat geren, yetimlere şefkatle ve merhametle muamele eden kullarından etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.
بسم Allah الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين.